Evet arkadaşlar, şu anda sahneye doğru. Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Ekim, yani Ulu Önder Atatürk'ümüzün Cumhuriyeti ilanının doksan dokuzuncu yıl dönümü ve biz milli gururumuz olan TOGG fabrikasının Gemlik'te açılışına gidiyoruz. İlk aracın banttan inişine gidiyoruz ve bunu bugün Bursa'da çekiyorum. Elimden geldiğince yeni TOGG'u, TOGG'la ilgili tüm bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Gemlik'te görüşürüz. Evet, burada bayağı bir polis kontrolü var arkadaşlar. Ben kamerayı indiriyorum şu anda. Şimdi benim buralarda bir yerlerde üstümü değiştirmem lazım. Bakıyorum beş buçuk kilometre kaldı gideceğim yere. Nereye yakalarım bir fikrim yok. Şu taraf TOGG'a gider diyor. Biz de bu taraftan TOGG'a gidiyoruz. Şöyle. Ciddi anlamda güzel bir bilgilendirme görüyorum. Şu anda orayı bulabilmemiz için ben navigasyondan bakıyorum ama o hizaya girdikten sonra da böyle bir bilgilendirme yapılmış. Çok güzel olmuş. Bu arada bu uyarıyı görmüş olan arkadaşlar olabilir. Ee, Kadir sağ olsun sağlayacak. Farın beyninde bir hata var. Yenisinin gelmesini bekliyoruz maalesef. O yüzden şu anda adaptiflerimiz çalışmıyor. Buradan dönüş yapıyoruz. Sola doğru gitmemiz lazım. Togg Kurşunlu Mudanya. Şöyle buradan dönüyorum. Şuradan yine TOGG'u görebilirsiniz. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya üstümüzü değiştirecek bir yer çıkar mı orada? Böyle bir ofis gibi vesaire.
Ya içeri girebilirseniz var ama davetli harici kimse almıyorlar içeri.
Davetliyim.
Tamam, içeri ileride sağdan girersiniz, orada yer vardır.
Eyvallah. <laughs> Çok şükür içeride yer varmış. <laughs> Bayağı bir kalabalık var arkadaşlar. Şimdi orayı da göstereceğim size. Yani şuradan ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama biraz daha yaklaşacağım şu anda. Evet arkadaşlar, arka tarafta şöyle ekipler duruyor. Davetiyesi olmayanları buradan geri çeviriyorlar. Bizim de davetiyemiz olduğu için TOGG'un buradan böyle şu anda içeriye girmiş durumdayız açıkçası. Birazdan kendime bir yer bulacağım ama orada çok ciddi bir kalabalık vardı. Ee, o kalabalığı bir daha gösterebilir miyim size bilmiyorum. Ee, çekime çok izin vermediler. Bakalım, heyecanla ileriye içeriye doğru devam ediyorum şu anda. Şöyle bir sıra var, şöyle bir kuyruk var şu anda. Çok ciddi bir sıra var yani. Hala hiç üstümü değiştirebilecek miyim? Tereddütteyim. Evet arkadaşlar, çok ciddi bir curcunadan şu anda içeriye doğru geçmiş durumdayız. Şöyle göstereyim, kampüsün içine girdik. İleriye doğru devam ediyoruz. Şöyle Batarya Teknoloji Merkezi yazıyor karşı tarafta.
Polis de tek tek bakıyor galiba. Şurada geçit var. Burada kamerayı kapatıyorum tekrardan. Şöyle bir yere geldik arkadaşlar. Düz devam edip ikinci sola geçeceğiz. Kapıdaki görevli arkadaş da Sertaç Bey hoş geldiniz deyince bir mutlu oldum, ne yalan söyleyeyim. Devam ediyoruz içeriye doğru girmeye. Çok meşakkatli oldu ya. Neredeyse bakayım bir saat on beş dakikadır falan bu kapıdan geçmeyi bekliyoruz. Ciddi bir zaman. Evet, şimdi içeriye giriş yaptık arkadaşlar. Oradan kartımızı da aldık, biliyorsunuz adımıza özel davetiye gelmişti. Burası gerçekten devasa bir alan. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. İçeriği de çok merak ediyorum. Şu anda şurada gördüğünüz alana doğru, şu ilerideki alana doğru yürüyoruz. Şimdi şu tarafta bir tören alanı olacak anladığım kadarıyla arkadaşlar. Şurada karşıda, çünkü bütün kameralar vesaireler oraya kurulmuş. Burası hala içeriye doğru gitmeye devam ettiğimiz yol. Gördüğünüz gibi arkadaşlar TOGG'da emeği geçen tüm insanların burada isimlerini e, bir kodlama gibi, bir Matrix gibi geçirmişler. Çok enteresan bir sahne olmuş açıkçası. Evet, içeri girdiğimizde de bizi böyle bir ortam bekliyor. Gördüğünüz gibi oldukça kalabalık bir ortam var. Şurada tabii ki sunum yapılacak. Şurada da araçları görebileceğiz. Birazdan onların yanına da gideceğim. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda içeriye girmiş bulunuyoruz. Burada çok güzel bir ortam sağlanmış. Öncelikle onu söyleyebilirim. Şurada ee, bir simülatör var. Bayağı da canlı bir simülatör. Birazdan binmeye çalışacağım. Bu tarafta resepsiyonla ilgili çok fazla yemek var. Yani içeride çok fazla yemek var. Çok fazla çeşit var. Onları göstereyim size. Şöyle çok başarılı, tadları güzel. Ben yemek yemedim. Yoldan gelmiş olmama rağmen çok yemek havasında değilim açıkçası. Ee, çok ciddi protokol var. Onlara da çarpmadan devam etmeye çalışıyoruz. Şurada ileride bir sahne var. Sahneyi size bir yakından göstereyim. Buradan şöyle kalabalığın arasından ilerleyelim. Şöyle kendimize yol bulalım, bulalım. Afiyet olsun. <laughs> Şöyle sahneye doğru gidiyorum. Şimdi sahnede arabaların öncesi ve sonrası tarihi olarak söyleyebiliriz. Önce ve sonra gibi. Şimdi onları size göstermek istiyorum. Yani şurada ilk arabadan, nerede parmağım? Şurada ilk arabadan gelmiş. Buradan S U V, oradan da sedanı var. Şimdi oraya birazcık yaklaşmaya çalışacağım. Burada bayağı bir çekim kalabalığı var. Şöyle bir aralara gitmeye çalışacağım, bakalım girebilirsek. Hem çok fazla kamera var hem de çok fazla insan var. Şu araya bir kaynamaya çalışalım. <laughs> Evet, oldukça zor oldu. Aşağılara eğile kalka. Bir sürü televizyon gelmiş arkadaşlar buraya. Televizyonun yayınları var zaten. Onları görüyorsunuz. Şu tarafta da ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın araçla geleceği söylenen bir alan var. Şimdi o tarafa doğru gidiyorum. Ha, ne kadar başarılı olurum, ne kadar gösterebiliriz, ne kadar görebiliriz bilmiyorum. Ona bakacağız.
Oradan geçelim. Şöyle devam edelim. Şimdi bu arka taraftan, şimdi size göstereceğim. Bu arka taraftan araba gelecek. O zaman bir kalem de biz rica edebilir miyiz? <laughs> Teşekkür ederiz. <laughs> Eyvallah. Kapağını bir sana versem. Evet, buraya insanlar TOGG'un şasesine, gövdesine, her tarafına imza bırakmışlar. Kendimize bir yer bulalım. Nerede? Şurada bir yer buldum gibi arkadaşlar. Şuraya imzamızı da atmış olalım. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Evet, buradaki detayı da göstereyim size. Gördüğünüz gibi araba baştan aşağı imzalanmış durumda. Çok enteresan. Gerçekten hani şaşırdık mı? Şaşırdık açıkçası. Bu şekilde bir araba, tamamen gövdesi, şasisi burada. Arabanın geleceği alan neresi arkadaşlar? Onu da size göstermeye çalışacağım. Şöyle ileriye doğru gideyim. Burası gittikçe karanlıklaşıyor. Şurada farklı yemek alanları var. Şöyle aşağı doğru ilerlersek kısa bir görüntü almaya çalışacağım. İzin verirlerse bakalım. Evet. Bu taraftaki sahneden böyle gelecekler. Bu tarafa doğru çıkacaklar. Orada ne göreceğiz, ne zaman göreceğiz onu çok fazla bilemiyoruz açıkçası. Bütün bunların haricinde ben de birazdan simülatöre binmeye çalışacağım. Bakalım oradaki şeyi, e, bir hissiyatı almaya çalışacağım. Hatta Ayça ile beraber binmeye çalışacağız. Şuraya da şöyle arabaları da tekrardan size göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir de toplu fotoğraf çekimi. Ciddi bir protokol var. Evet, her tarafta <laughs> ciddi bir protokol var. Ve her tarafta ciddi bir fotoğraf çekimi, video çekimi, her türlü çekim var. Biz Sinan'la beraber oturuyoruz. İşte Ethem'i gördük. Ethem bizim yanımızdaydı. Ayça'nın arabaları orada. Az önce e, farklı gördüğümüz isimler de var. Şimdi buradan sonrası arabaya doğru bir hedef aldım bakalım. Arabayı kullanmaya çalışacağım. Oğlum çarparsa telefon fırlar diyorlar. Aha. Çantamı da aldım arkadaşlar.
Ben gerçek.
İşte burada.
Elektrikli olduğu için aniden ivmeleniyor yavaş yavaş.
Bak başımıza iş gelmesin. Bir sürü uyarıda bulundular.
Hazır mıyız? Hazır mıyız?
<laughs> Şöyle ayağımızı dayayacağımız bir yer de yok.
Güveniyor musun bana?
Tabii tabii. <laughs> Evet. Çantamı da tutayım. Allah. Ay. Yana sürttük galiba. Ay.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, burada anlaşıldı ki birazdan midemiz bulanacak. <laughs>
Neredeyim? Bir dakika.
Mucura düştük. Olur öyle.
Ya nerede?
<laughs> Oğlum çok fena. <laughs>
Başım döndü. Tersten mi gidiyorum ben? Yolu tersten. <laughs>
Bence bununla bir torba vermeniz lazım yanında oturan'a. <laughs> Allah gitti telefon.
Gerçekten mide bulandırıcı.
Ayça'yı anlıyor musun?
Ama arabanın tepkileri bir değişik ya.
<laughs>
Şimdi düz yolu yakaladık, gidiyorum hadi bakalım.
Bas gaza. Evet.
Gitmezsek bakalım kaç yapacağız.
Hızlı gidelim.
Senle bir yüz kırk gördük az önce. Sonra direkt sıfıra düştü. <laughs> Çat diye. Evet. Oo, bayağı gitti.
Çok keyifli ama değil mi?
Keyifli ama araba bu kadar şey yapmaz ki ya. Arkadaşlar TOGG'un sergilendiği bir alan da var burada. Şöyle ben size gezdirmeye çalışayım, göstermeye çalışayım. Arabayı şöyle bir yakından görelim. Zaten görmüş olan arkadaşlarımız var. İçeride Türk bayrağı detayı da çok önemli bizim için. Evet arkadaşlar, arka alana doğru gidiyoruz şu anda. Az önceki kalabalıktan, şuradaki kapıdan geçtik. Buradan arkaya doğru ilerliyoruz. Bakalım bu salonda bizi ne bekliyor? Şöyle içeri bir girelim. Hop. Evet. Şey, yalnız burası aşırı uzun, aşırı büyük bir alanmış maşallah. O zaman öne doğru yer mi kapmaya gidiyoruz? Ha, şuradan da arabayla mı gelinecek? Arkadaşlar anladığım kadarıyla şuradan, şu bölgeden arabayla gelinecek. Oradan karşı tarafa doğru gidilecek. Arkadaşlar burada gördüğünüz koridordan TOGG'u Sayın Cumhurbaşkanı sürerek böyle buradaki yoldan sahneye doğru getirecek. Sahneyi de zaten ileride görüyorsunuz. Burada da konuşmasını yapacak. Siz zaten buradaki kalabalığı da görebiliyorsunuz. Çok ciddi bir kalabalık var. Bu ikinci kısım. İlk kısımda çok daha fazla bir kalabalık vardı. Gördüğünüz gibi hani renkler artık birazcık her renk birbirine karışmış durumda. Sesler de karışmış durumda ama en azından size buraları bu şekilde göstermeye çalışıyorum.
dokuzuncu yılını kutladığımız bu tarihi günde sizlerin değerli katılımlarıyla hem içinde bulunduğumuz TOGG Teknoloji Kampüsü'nün açılışını gerçekleştireceğiz, hem de bu kampüsten çıkıp dünyada yol alacak araçlarımızın seri üretim bandından inmesine hep beraber tanık olacağız.
Başkan, kendi çatısı altından yüzde yüz yerli otomobilini Made in Turkey olarak çıkarsın.
Siz bunu istedikten sonra bu Türk iş dünyası bunu çok rahatlıkla yapar. Biz hazırız. Siz bizim yeter ki yanımızda olun. Biz bunu yaparız.
Yeni, yeni lige yolculukta, yeni lige yolculukta bizim için önemli bir kilometre taşı olan Teknoloji Kampüsümüzün açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben müsaadenizle hızlı bir şekilde üç başlık altında bir, şu ana kadar neler yaptık sizlerle paylaşmak isterim. Biraz önce sorulan soruların cevapları da içerisinde. Artı e, bugüne kadar yaptıklarımızdan sonra yarın neler yapacağız? Yani kısa vadede neler yapıyoruz ve bu yeni lige yolculuğun, yani teknoloji serüvenimizin Trugo adında bir şirket kurduk. Trugo ile beraber biz ülkemizde bin tane hızlı şarj, yüksek hızlı şarj cihazı sipariş ederek ülkemizde uçtan uca rahat bir seyir, seyahat yapabilmek için çalışmalarımıza başladık. Yavaş yavaş artık nominasyonlarına başladığımız, iş ortakları seçimine başladığımız sedanımızı göstermek istiyoruz. Yine yeni nesil araçlar çerçevesinde tasarlanmış. Artık bir hatchback yapmaktan vazgeçtik. Çünkü günümüz cross coupe tabir ettiğimiz daha dinamik, daha heyecan veren ve hedef kitlemizin de beğenisini daha fazla kazanacak cross kupeler yapmak hazırlayacağız. iki bin yirmi beşin ilk yarısında sedanımız, iki bin yirmi altıda da cross kupemiz geliyor. Artık dijital dünyada özellikle ödeme sistemleriyle ilgili ve dijitalleştirilmiş varlıkların bir noktadan bir noktadan transferiyle ilgili, bu veri olabilir, bu bir şekilde farklı bir değer olabilir, data olabilir, hatta ve hatta bir kripto varlık olabilir. Bunların akıllı kontratlarla çözüm mümkün. Ve ekosistemler günümüzde birbirleriyle konuşamıyorlar. Bunlarla konuşabilmeleri için de yine akıllı kontratlar lazım. Yani bunun temelinde blok zinciri var. Biz uzun bir süredir başta Ava Labs'la beraber C E S'te açıklamıştık stratejik ortaklarımızı. Altta isimlerini gördüğünüz tüm şirketlerle bunun üzerinde çok ciddi bir şekilde çalışıyoruz. İlk denemelerimizi de yaptık ve önümüzde de olayın yarından sonrasının şekillendirilmesinde çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda sahneye doğru Sayın Cumhurbaşkanı'nın kumandasıyla geçti TOGG. Evet sevgili arkadaşlar, e, organizasyon biraz önce sona erdi. Aracımızı gördük. Gerçekten canlı olarak da çok çok etkileyici olmuş. Kişisel fikrim, çok çok beğendim. Arkadaşlar bence bugün burada olmak gerçekten çok gurur vericiydi. Milli otomobilimizin ee, tekerleri üstünde ilk üretim bandından inmiş olmaya tanık olmak çok önemliydi benim için. Çok mutlu oldum gerçekten. Ve yirmi dokuz Ekim'i de böyle bir şekilde kutlamış olmak da ayrıca gurur vericiydi. İnşallah araç aynı şekilde aynı hızda üretimine devam eder. Çünkü fabrikada e, yıllık yüz yetmiş beş bin araç üretecek bir kapasite olduğu da söyleniyor aynı zamanda. bir nokta iki milyon metrekarelik bir alanda devasa bir fabrika, zaten videolardan falan görmüşsünüzdür. Ee, biz de içinde o kadar çok yürüdük ki. Mü-, müthiş bir gündü. Müthiş bir de başarı olduğunu da düşünüyorum. Aracın o kadar teknolojik, e, özellikleri fazla ki, e, yani bunları gerçekten hayata geçirirlerse muhteşem bir araç bizi bekliyor inşallah. Fiyatı da uygun olursa kesinlikle almak isterim. Hatta kesinlikle alırım diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. Çok güzel bir gündü.